Sevgili arkadaşlar merhaba. Hepiniz Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Rum Suresi 18. ve 27. ayetleri işleyeceğiz. Ünitemizin sonunda, her ünitemizin sonunda bir takım değerlendirmelerde bulunacağız. Bu arada bugün biraz kötü konuşacağım sizinle. Çünkü dilimde bir yara çıkmış. Bu benim konuşmamı biraz zorlaştırıyor. Bu bakımdan hepinizden özür diliyorum şimdiden. Arkadaşlar, 10. sınıfımızın konusudur bu. Zaten başlık olarak atacağız. İzlerken 10. sınıftaki arkadaşlarımın izlemesini tavsiye ediyorum. Sevgili arkadaşlar, en başta bir ayetlerimizi tek tek okuyalım. Ardından yapmamız gereken şey ayetleri yorumlamak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Göklerde ve yerde ikindileyin ve öğle olduğu zaman ona hamd edersiniz. O ölüden diri çıkarır, diriden ölü çıkarır ve toprağa ölümünden sonra hayat verir. Sizler de işte böyle çıkarılacaksınız. Onun kudretinin delillerindendir ki sizi bir topraktan yarattı, sonra da sizi şimdi yeryüzünde çoğalıp yayılan insanlar oluverdiniz. Yine onun ayetlerinden, kudretinin delillerindendir ki sizin için nefislerinizden kendilerine ısınırsınız diye eşler yaratmış ve aranızda bir sevgi ve bir esirgeme koymuştur. Şüphesiz bunda düşünecek bir kavim için ayetler vardır. Yine göklerin ve yerin yaratılışı ile dillerinizin ve renklerinizin de değişik oluşu onun ayetlerindendir. Şüphesiz bunda bilenler için ayetler vardır. Yine gecede, gündüzde uyumanız ve lütfundan nasip aramanız da onun ayetlerindendir. Şüphesiz bunda işitecek bir kavim için ayetler vardır. Yine onun ayetlerindendir ki size hem korku hem de ümit için şimşek gösteriyor ve gökten bir su indiriyor da onunla yeryüzüne ölümden sonra hayat veriyor. Şüphesiz bunda akledecek bir kavim için ayetler vardır. Estağfirullah. Yine göğün ve yerin onun emriyle durması da onun ayetlerindendir.
Sonra sizi bir çağrış çağırdığı vakit derhal yerden çıkarsınız. Göklerde ve yerde kim varsa hep O'nundur. Hepsi O'na divan durmaktadır, itaat etmektedir. Mahlukatı, kainatı ilkin yaratan O'dur. Sonra çevirip yeniden yapacak olan da O'dur. Bu O'na çok kolaydır. Göklerde ve yerde en yüksek şan ve şeref O'nundur ve güçlü O'dur, hikmet sahibi O'dur. Sadakallahul azim. Sevgili arkadaşlar, şu anda size okuduğum ayet 18. ayetten 27. ayete kadar okudum. 27. ayette dahildir. Yanınızda ya da evinizde bir meal varsa Kur'an-ı Kerim meali sizler de okuduğum yerden takip edebilirsiniz. Rum suresi 30. suremizdir. Sevgili arkadaşlar, şimdi yorumlayacak olursak ben size toplamda 9 tane ayet okudum ve 9 tane ayette de dikkat ederseniz her ayetin sonunda bize Allah'ın buyurduğu şey kavimler için, işiten kavim için, ibret alan kavim için, düşünen kavim için hep ayetler vardır. Buradaki ayet kavramını not almanızı istiyorum. Buradaki ayet dediğimiz kavram arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de yazılan yazı değildir. Buradaki ayetin anlamı delildir sevgili arkadaşlar. Delil, kanıt ve ibret manasında kullanılmıştır ayet kelimesi. Şimdi tekrar ediyorum. Göklerde ve yerde ikindi ve öğle olduğu zaman ona hamd edersiniz. Bu ayeti tekrardan geri dönüş yapacağım ama benim özellikle dikkatinizi çekmek istediğim kısım şurası, 19. ayet. O ölüden diri çıkarır, diriden ölü çıkarır ve toprağa ölümünden sonra hayat verir. Sizler de işte böyle çıkarılacaksınız. Şimdi bu ayette en kolay anladığımız nokta diriden ölü çıkarır. Yani yaşayan bir insanın sonu nedir arkadaşlar? Ne kadar mükemmel bir hayat yaşarsanız yaşayın, ne kadar düzgün bir hayat yaşarsanız ya da ne kadar kötü bir hayat yaşarsanız yaşayın, sonunuz nedir arkadaşlar? Ölümdür. Yani bütün nefeslerin sonu arkadaşlar ölüme çıkar. Bütün nefeslerin sokağı ölümle biter arkadaşlar. Bu bakımdan bu ayette en kolay anlayacağımız nokta diriden ölünün çıkarılması. Peki ölüden nasıl diri çıkarılır? Ölüden diri çıkarılmak ne demektir? Ben size en basit ifadeyle atıfta bulunan olaydan bahsetmek istiyorum. Burada Hazreti İsa'nın bir ölüyü diriltmesi, Allah'ın izniyle ölüyü diriltmesi mucizesinden bahsedilir.
Bu mucizede de bir adam ölmüştür ve Hazreti İsa onu diriltmiştir Allah'ın izniyle. Allah'ın verdiği kudretle arkadaşlar. Burada bu da Allah'ın izniyle olduğu için Allah bu ayette Hazreti İsa'nın gerçekleştirdiği, Allah'ın izniyle gerçekleştirdiği bu mucizeye atıfta bulunmuştur sevgili arkadaşlar. Peki toprağa ölümünden sonra hayat verir ne demek? Arkadaşlar, yılların geçişine bir bakın dilerseniz. Bizim bir yılın içerisindeki mevsimleri ben size saymak istiyorum. Biraz ilkokul dersi gibi bir ders oluyor ama bunları size ifade etmek zorundayım. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Arkadaşlar, ilkbahara bakarsınız. İlkbaharda toprak çatlar, toprağın içindeki tohumlar filizlenmeye başlar. Yeryüzü bir doğuma gebedir arkadaşlar. Bir yeşermeye gebedir. Yeryüzü artık kendini kapatmak ister. Yeşilliklerle, envai çeşit renklerle, meyvelerle, bitkilerle kapatmak ister. İlkbahar bunun filizlendiği noktadır. Yazın zaten bir şeyler güneşle olgunlaşmaya başlar ve siz bir şeyleri hasat etmeye başlarsınız. Yani toprak size kendi Allah'ın ona verdiği nimetinden yararlanmanızı sağlar. Toprak nedir? O sırada diridir. Toprak sizi doyurur. Toprak sizi besler. Sonbahara geldiğimiz zaman sonbaharda artık yapraklar yavaş yavaş sararır. Sarardıktan sonra dökülmeye başlar. Dallarından o böyle yaprak kurur ve dökülür. Ardından kışa geçtiğimizde dallar kupkurudur. Yer kupkurudur. Yeryüzü ölmüş vaziyettedir sevgili arkadaşlar. Yeryüzü ben öldüm demektedir. Toprak ben öldüm demektedir. Bu sirkülasyon böyle devam eder ve kıştan sonra yine ilkbahar başlar. Arkadaşlar yağmurlar, işte karlar beklerler toprağın üzerinde ve ne olur biliyor musunuz ilkbaharda? Yine toprak kendini filizlendirmeye başlar. Toprak yine coşmaya başlar ve toprak kendini kapatma eğiliminde olur. Yine envai çeşit renkler, meyveler, bitkiler yeryüzünde filizlenir. Yani toprak sürekli yıllar içerisinde ölüm ve doğum yaşar, ölüm ve doğum yaşar. İşte bu ayette kastedilen toprağın ölümü ve yeniden hayata başlaması bu demektir arkadaşlar. Peki bu ayetin ardından sizler de işte böyle çıkarılacaksınız ne demek? Arkadaşlar, ölümden sonra bir hayatın varoluşu bize belki imkansız geliyor. Bizim aklımızın sınırlarını zorluyor belki ki bu gerçekten böyle. Aklımız bir şeyleri çok kolay düşünemiyor. Şimdi Örneklendirdiğimiz zaman, bir metafora bu durumu bağladığımız zaman söz konusu şu olmaya başlıyor. Evet, bu örnek var. Bu örnek varsa biz de böyle yapabiliriz. İşte Allah'ın kullandığı yöntem bu ayette. Allah bizi siz öldükten sonra diriltileceksiniz demiyor. Bizim anlayabilmemiz açısından, bizim daha iyi idrak edebilmemiz açısından söylenen, yapılan yöntem şu: örnekleme. Örnekler veriliyor. Toprağın ölmesi, öldükten sonra tekrar dirilmesi, işte dirildikten sonra tekrar bir ölüm sürecine girmesi, yeniden dirilmesi, yeniden ölmesi ve yeniden dirilmesi dediğimiz anda sevgili arkadaşlar, bizler ölümden sonraki hayatı daha iyi algılayabiliyoruz. Eğer bizim bedenimiz de topraktan yaratılmışsa ve bizim atamız olan toprak, eğer ki ölüm ve doğumlu sürekli bir döngü halinde yaşıyorsa, ölüm de yaşamasının içinde ve yaşam da yaşamasının içerisinde. Bunu nasıl açabilirim size? Arkadaşlar, bir hayatı var toprağın ve bu hayat içerisinde ölüyor, diriliyor, ölüyor, diriliyor, ölüyor, diriliyor, değil mi? Bizim de bedenimiz aynı şekilde, biz de aynı şekildeyiz arkadaşlar. Bizler aslında sonsuz bir yaşama sahibiz. Sonsuz bir yaşam. Bu sonsuz yaşamın içerisinde ölüm var. Ölümden sonra başka bir boyut var. Ama bizim yaşamımız devam ediyor. Ölüm, ölümden sonra başka bir yaşam, başka bir boyut. Ama aynı biziz. Tıpkı toprak gibi, tıpkı atamız gibi, atalarımızın ölüşü gibi atalarımız öldüler, onlar dirilmeyi bekliyorlar. Yaşamlarını dirildikten sonra tıpkı atamız toprak gibi devam edecekler. Dünyada en son olan insan da aynı şekilde. Kıyamette ölen insanlar yaşamlarını, bu dünyadaki yaşamlarını ölümle noktalayıp yeni bir yaşama, yeni bir devam çizgisine geçecekler. Yani bizler yaşamaya devam edeceğiz öldüğümüz zaman da. Ölüm sadece başka bir boyuta filizlenmemiz için bir araç, bir vesile sevgili arkadaşlar. Bu ayet beni çok etkilemiştir, derinden etkilemiştir. Dilerim siz de zamanla bu ayetin ne demek istediğini yüreğinizde hissedersiniz. Sevgili arkadaşlar, burada yine göklerin 22. ayet, yine göklerin ve yerin yaratılışı ile dillerinizin ve renklerinizin de değişik oluşu onun ayetlerindendir. Şüphesiz bunda bilenler için ayetler vardır, deliller vardır. Arkadaşlar, ben size Tanrı'nın varlığının delillerini anlatmıştım geçtiğimiz derslerde, hatırlarsanız. İşte bu ayetlerden, özür diliyorum, bu üniteden sonra, bu anlattıklarımdan sonra ben artık size Allah'ın bana verdiği ayetlerle, delillerle açıklama yapmak durumundayım. Ünitemizin sonundaki ayetlerle. Sevgili arkadaşlar, Yine göklerin ve yerin yaratılışı ile dillerinizin, bakın göklerin ve yerin yaratılışı, arada bir yaşam var değil mi? Yaşam mücadelesi var. Bu yaşam mücadelesinin içerisinde kim var? İnsan var, hayvan var, bitki var, bizim görmediğimiz varlıklar var. Zil çaldı. Sevgili arkadaşlar, renklerinizin de değişik oluşu onun ayetlerindendir. Yani Allah toprağın renklerini değiştirdiği gibi toprağın çeşit çeşit rengi var. Sizin de renginizi bu şekilde değiştirmiştir. Sizin renginizin farklı olması, benim esmer oluşum, bir arkadaşımın beyaz oluşu, bir diğerinin kızıl, siyahi, çekik gözlü, bu insanların hepsinin varoluşu Rabbimin varlığının delillerindendir diyerek arkadaşlar dersimi burada nokta koymak durumundayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.